Şimdi biz bu örnek üstünde neyi göreceğiz? Bu örnek üstünde gizleme olaylarını, yani herhangi bir nesneyi gizleme, geri getirme, katı model, çizgi, ne bileyim yüzey, bunları gizlemeyi göreceğiz. Yani çalışırken bazılarına ihtiyacımız olmayabilir. Burada şimdi şöyle bir durum var. Ben diyelim ki sayfamda bir sürü parça var ve ben sadece bir parçada yoğunlaşıp onun üzerine çalışma yapmak istiyorum. Böyle bir durumda diğerlerinin ekranda durmasına gerek yok. Benim bunları bir şekilde gizlemem gerekiyor. Veya dikkatimi dağıtmasını engellemem gerekiyor. Bunun için gizlemek istiyorum. Bunu edit kısmında Show and Hide diye bir bölümümüz var. Buradan yapıyoruz. Burada seçeneklere şöyle sırayla bir değineyim. Burada Show and Hide diye bir bölüm var. Ctrl W kısa yolu seçenek. Ctrl W Show and Hide, Show and Hide yaptığım zaman burada bizim ekranımızda bulunan nesnelerin tiplerini belirliyor. Diyor ki sen diyor işte body'lerin var diyor. Body'lerin hem yüzey hem katı diyor. Curve'lerin var, datumların var. Datumların içerisinde pointlerim var. Örneğin ben show var, hide var. Show dersem gösterecek, hide desem gizleyecek. Örneğin solid body'lerin üstüne gelip eksiye tıklarsam katı objelerin ekrandan siliniyor. Yani aslında gizliyor. Göstermek istersem de şuradan artıya bastığım zaman gösteriyor. Aynı şekilde pointleri gösterme göster, yüzeyi gösterme göster, curve'leri yani eğrileri göster, gösterme, gösterme göster diyebiliyorum. Bu toplu halde yapabiliyorum. Bunun dışında eğer seçerek yapmak istiyorsam, örneğin ben hepsini değil de belli bir kısmını yapmak istiyorum. O zaman hide dediğimiz seçeneği kullanacağız. Ctrl B. Ctrl B. Ctrl B yani hide yaptığımda gene Cloak Selection geliyor. Cloak Selection buradaki işlevi herhangi bir objeyi yani nesneyi seçmek. Diyor ki bana sen diyor bir objeyi gizleyeceksin. Bunun için önce objeni seç diyor bana. Ben buradan diyelim ki şu iki çizgiyi seçtim. İki tane seçildi. Diyelim ki burada ben bu iki çizginin dışındakileri seçmek istersem invert selection diyerek yani seçimi ters çevir. İki tanesi kalsın, diğerleri gizlensin anlamında. Buradan yapmış olduğum seçimi tersine döndürebilirim.
Select All var. Select All dediğim zaman hepsini kapsar. Hepsini seçer yani. Örneğin biz bu şekilde iki çizginin dışındaki her şey gitsin istiyoruz. OK dediğim zaman bu iki çizginin dışındakiler gitti. Peki nereye gittiler? Veya nasıl geri getireceğim? Orada aslında orada bile duruyor ama göremiyorum. Onların orada olup olmadığını anlamak için bizim Part Navigator diye bir ürün ağacımız var. Unsurlarını görebiliriz bakın burada. Örneğin block var, spill var, arc var, Studio Surface var. Burada bir objeler var ama ben onları göremiyorum. Gizlenmişler. Zaten renkleri böyle sönük, böyle pasif duruyor. Eğer üstüne gelip sağ tuş yaparsam, show yaparsam ismi artık belirgin hale geliyor ve ben bunu ekranda artık görebiliyorum. Şöyle bir durum var. Diyelim ki ben şu an burada mesela bu kadar objem var ve diğer gizlediklerimi yanına gidip orada çalışmak istiyorum. O zaman burada bunun için Invert Show and Hide seçeneği var. Buna tıkladığım zaman gizlenmiş olanların olduğu tarafa bakmış olursunuz. Bunu bir şey gibi düşünelim. Bir sayfa gibi düşünün. Başka bir sayfa gibi düşünün. Ve sayfanın önünde şimdi şu an sayfamız bir A4 kağıdı düşünün. A4 kağıdının önündekileri, A4 kağıdına bir şey yazdınız. Bu yazdığınız orada duruyor ama arka tarafa çevirdiğiniz zaman arka tarafı boş. Boş bir sayfa. Şimdi işte burada gizlediğimiz unsurların hepsi A4 kağıdın ön yüzüne yazmış olduğum aynı kağıdın arkasını çevirdiğim zaman hani orada göremiyorum ya. Onun gibi düşünün. Şimdi şöyle geçelim. Ctrl Shift B'ye, yani bunda Ctrl Shift B'ye bastığım zaman sayfalar arasında geçiş yapabiliyorum. İki tane sayfanız varın ve Ctrl Shift B tuşuna bastığım zaman sayfalar arası geçiş yapabiliyorum. Bunu bu şekilde düşünün. Yani çalışma mantalitesi bu. Ctrl neydi? Ctrl Shift B idi. Sayfalar arasında geçiş. Şimdi Ctrl W'ye bastım. Ctrl W'da bu pencere çıkıyordu. Burada bir sürü curve var ve ben curve'lerle işim bitti. Çalışmayacağım yani. Curve'leri gizle diyorum. Hani az önce anlatmıştım. Tekrar bir üstünden geçeyim. W neydi? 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 Pardon, kısa yolu. Ctrl W. Hepsini gizle veya hepsini aktif et veya neyse, kapattım.
Şimdi Ctrl Shift B, Ctrl Shift B yaptığım zaman diğer sayfaya geçtim. Aslında bunu seçim önceliği yerine benim o kadar kalabalık bir datam var ki ben katıları, curve'leri, yüzeyleri hakikaten uğraşamıyorsunuz bazen. Bunu gizliyorsunuz yani. Şimdi burada çalışmak istediğiniz parçaya yoğunlaşıyorsunuz burada ve diğerlerini gizliyorsunuz ve sadece ekranda o seçtiğiniz parça kalıyor. Mesela seçtim bunu. Ctrl B'ye bastım. Ctrl B dediğim zaman şöyle bir dakika. Ctrl B dedim ve şu anda sadece bu seçmiş olduğum parçada çalışıyorum. İşim bitti ve ben bunu göndereceğim. Ctrl B diyorum. Seçiyorum. OK diyorum bu arada. Bu arada Ctrl Shift B ile geri döndüm. OK'ye bastım. Ctrl B dedim. Seçtim. Mouse'un orta tuşu OK demek bu arada. Bilginiz olsun. Ben mouse'un orta tuşuna basıyorum bazen. Onu atlamış olabilirim. Söyleyeyim. Mouse'un orta tuşu OK demek. Yani o komutu OK'ler. Karışık gelebilir size ilk başlarda. Bunu sık sık uygulayın ki aklınızda kalsın. Unutmayın. Devam edelim. Bu arada bu çizdiğim saçma sapan bir şey işte. <laughs> Yani sadece bu örneği göstermek için. Neyse. Ctrl B dedim. Clock Selection geldi. Ben buradan herhangi bir şey seçili değilken tabi bu. Seçersem, pardon bir dakika. Bakın parçayı seçtim. Ctrl B dedim, gitti. Seçtim. Ctrl B dedim, gitti. Ctrl Shift B ile öbür tarafa geldim. Ctrl B dedim. Seçtim, seçtim, seçtim. OK dedim. Gittiler. Şimdi diğer sayfaya geçtim. Kalabalık datayla çalıştığınız zaman çok faydası olur size. Bu durumda kullanabilirsiniz. Şöyle mesela diğer seçeneklere bakalım. Inverted Hide, Inverted Hide. Evet, şunu yapıyor. Ctrl Shift I yaptığında seçtiğini arkaya gönderiyor. Bakın seçtiğini direkt arkaya gönderiyor. Yani bakın bu komut açık. Seçtiğin direkt öteki sayfaya gidiyor. Diğer sayfaya gidiyor. Geri gelmesi için Ctrl Shift B ile bu tarafa gideceksin. Yani diğer sayfaya geçeceksin. Bunları bu sefer gizleyip onların yerine götüreceksin. Veya Ctrl Shift U yapacaksın. Urfa'nın U'su. Ctrl Shift U. Şuradan gelelim. Şu. Hepsini göster. Show all. Ctrl Shift U.
Dediğim zaman hepsi geldi. Bunlar hayati bilgiler. Yani NX'i rahat kullanabilmeniz için bu şeyler çok önemli. Yani NX şey gibi düşünün mesela, o hani AutoCAD'de hep böyle her şeyi şeylerle yapıyorsunuz yani kısa şey, ne nasıl diyeyim ona, ne diyeyim, komutlarla yapıyorsunuz yani mesela AutoCAD'le L'ye bas, L enter dediğin zaman çizgi komutu geliyor, ne bileyim işte C'ye bastığın zaman daire geliyor, işte circle geliyor gibi. Bu da aynı şekilde yani burada aslında şeyi bilmek gerekiyor. Kısa yolların, NX'in oluşturmuş olduğu standart kısa yolları ezberlemek gerekiyor aslında. Hani ezberlemek demeyeyim de aslında ezberlerseniz unutursunuz çünkü. Bol bol uygulama yaparsanız aklınıza kalır ve kısa yolları ne kadar çok fazla biliyorsanız tasarım yapmanız o kadar kolaylaşır. Yani hızlı tasarım yaparsınız açıkçası, kolaylaşırdan ziyade tasarım hızlı yaparsınız. Komut aramakla uğraşmazsınız. O yüzden ben böyle anlatıyorum yani işte Ctrl Shift B diyorum, Ctrl U diyorum, W bilmem ne falan diyorum. Bunları bir ajanda tutun, not alın. Burada mesela devam edelim. Burada mesela herhangi bir objeyi gizlemenin daha kolay yöntemi var. Bunları not alın lütfen. Ctrl Shift I demiştik mesela biz. Seçili objeyi gizle. Ben bu komutu hiç kullanmıyorum mesela. Sebebi de şu. Herhangi bir objenin üstüne geldiğimde zaten sağ tuşa basılı tutarsın hide var. Bunu da biliyorum ki ben açılmasını beklememe gerek yok. Hani şöyle yaparak hızlı bir şekilde gizleyebiliyorum. Daha kullanışlı geliyor bana. Aslında böyle seçer seçmez direkt onu arka tarafa atıyorum. Tabii bu el alışkanlığı veya ne bileyim her yiğidin yoğurt yeme tarzı da diyebilirsiniz. Geri getirmek için ne yapıyorduk? Ctrl Shift K var bu sefer yine. Ama Ctrl Shift K'nın esprisi de şu. En son attığını getirmez tabii. K şunu yapıyor aslında. Ctrl Shift K yaptığımda önce bir Ctrl Shift B yapıyor. Öbür tarafa geçiyor. Sonra orada Ctrl B yapıp bekliyor. Ben objemi seçiyorum. Sonra hem objemi gönderiyor hem de Ctrl Shift B yapıp beni bu tarafa atıyor. Sayfanın diğer tarafına atıyor. <coughs> Evet, devam edelim. Herhangi bir objeyi gizlemek için dediğim gibi hiçbir şeye gerek yok aslında. Zaten standart mouse'un şeyi vardı. Kısa yolu vardı. Ctrl Shift K. Biraz karışık gelebilir size ki zaten aslında yani kabul ediyorum aslında biraz karışık. O yüzden diyorum ya sürekli not alın. Not alın ki Ctrl Shift K, Ctrl Shift U, Ctrl Shift I nedir? Tanımlarını da bu şekilde yazın veya da yazmakla üşeniyorsanız açın programı, bol bol uygulama yapın. Şimdi bunu gizledim. Şimdi onun yanına gittim.
Şimdi yani çok detaylı. Aslında daha fazla detay inmek istersek çok fazla detay var ama çok da fazla anlatıp aklınıza bulandırmak istemiyorum. Ctrl Shift B, Ctrl Shift B, Ctrl Shift B. Ve buradan ürün ağacını incelersek gizlenenler, görünenler. Bakın gizlenenler Shift Ctrl Shift A, Ctrl Shift B yaptığım zaman hangisinin gizli olduğunu da ürün ağacından da görebiliyorsunuz. Peki kalabalık bir data var. Bu kalabalık datada şeyler var diyelim. İşte bu datalara işte isim verdiniz. Mesela ya da onu şöyle yapalım. Bu değil. Yok pardon. Onu burada doğru olmaz. Burada doğru olmaz. Düşünüyorum, düşünüyorum. Evet. Burada doğru olmaz. Bunu daha sonraki ileri videolarda anlatayım. Yoksa daha doğrusu bu örnek onun için uygun değil. Daha sonraki videoda ben bunu anlatayım size. Peki bu videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.